Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili ikizler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşi, yükseleni veya ay burcunuz ikizler için, ikizler ise niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bakalım kartlarımızın sizler için nasıl bir mesajı var. Başlayalım. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili ikizler. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeni sağla. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım yedilisi, kılıç şövalyesi, değnek yedilisi, kılıç yedilisi, kılıç beşlisi ve iki kart geldi. Çok güzel güneş kartı ve kupa üçlüsü. Şimdi sevgili ikizler, çalıştığınız ortamda ya da kalabalık, yani arkadaş ortamı olabilir, aile ortamı olabilir. Bunu sadece çekirdek aile olarak düşünmeyin. Büyük ailede olabilir ama daha çok burada bir iş ortamı enerjisi var. Yedili vadelerden bu yana 7 günlük, 7 haftalık ya da 7 aylık dahi olabilir. Verdiğiniz mücadeleyle ilgili artık bir özgürleşme, bir rahatlama enerjisi var. Bakın çevreniz resmen düşmanlarla çevrelenmiş durumda. Yani kime güveneceğinizi, kiminle ne konuşacağınızı ya da kiminle konuşup kiminle konuşmayacağınıza dair yaşadığınız kafa karışıklığı var. Kimseye güvenemiyorum. Kimden ne olacağını bilemiyorum. Zaman zaman da bu kişi ya da kişilere karşı da öfke patlamaları dahi yaşıyor olabilirsiniz. Kılıç yedilisi ve değnek yedilisi diyor ki ve kupa üçlüsüyle beraber bu dönemde kulağınıza gelecek bir dedikodu, bir laf, bir oyun artık bardağı taşıran son damla olabilir. Yani artık evet sabrediyorum, emek verdim, çaba gösterdim, emeğimi bırakıp gitmek istemiyorum. Ne kadar bu ortamda huzursuz hissetsem de emeklerimi çöp edip gitmek istemiyorum dediğiniz bir enerjidesiniz ama kulağınıza gelecek bir laf, bir söz, bir dedikodu artık bardağı taşıran son damla olacak ve bazı kişide de haddini bildirecek bir konuşma yapacaksınız. Ama bu size içsel anlamda çok iyi gelecek arkadaşlar. Yani bir nevi diyeceksiniz ki tabiri caizse rahatladım, içimdekileri kustum dediğiniz bir enerji içerisinde olacağınız görülüyor. Bakalım. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
İmparator, çok güzel, Azize kartı ve tılsım altılısı. Şimdi Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız bir destek var ve bu desteği uzun zamandır da bekliyorsunuz. Yani 2 aydan bu yana beklediğiniz bir destek sonunda geliyor. Ve bunun gelmesiyle beraber, yani alacağınız bu destekle beraber siz bir niyetiniz için artık kararlılıkla mücadele etmeye başlayacaksınız. Yani burada bir aksiyon alma, bir harekete geçme enerjisi var. Bir yeni oluşum, yeni düzen enerjisi var arkadaşlar. Bir niyetinizle ilgili. Bu kendi işinizi kurmak olabilir, yeni bir alanda işe başlamak olabilir, eğitim almak olabilir. Yani kendinize dair yatırım yapacağınız bir süreç içerisine de gireceksiniz alacağınız destekle beraber. Kılıç altılısı, değnek kraliçesi, kupa altılısı, değnek beşlisi ve tılsım ası. Şimdi beşli vakitlerden bu yana 5 gün, 5 hafta, hatta 5 ay dahi olabilir. Size üçüncü kişi yüzünden sırtını dönüp giden, zaman zaman belki de onu size savunan, sabrınızı taşıran bir kişiden alacağınız bir özür adımı olacak. Her ne kadar bu kişi şu anda neyi nasıl düzelteceğim, tekrar seni nasıl kazanacağıma dair bir kafa karışıklığı yaşıyor olsa da kişi size dair duyduğu özlemle beraber bir adım atacak. Ama siz bu kişiye karşı duruşunuzdan taviz vermeyeceksiniz. Yani nasıl gittiysen ya da nereye gittiysen gittiğin yerde kal gibi. Bakalım uyumlanan arkadaşlar için kartlar neler söyleyecek. Evet, tılsım onlusu, kılıç ikilisi ve kader çarkı. Bakın döngü sizin için değişiyor. İlahi adalet tecelli ediyor. Yapılan haksızlıklar tek tek ortaya çıkacak. Pişmanlıklar olacak. Alacağınız özür adımları olacak. Bu daha çok aile içerisinden bir durumda olabilir sevgili ikizler. Bir de şunu söylemek istiyorum ki hane içerisinde miraslıkla ilgili bir mücadeleniz varsa, yani bu hukuksal süreçten ziyade sanki böyle yeni yeni böyle bir miras paylaşımı, mal mülk paylaşımı enerjisi başlamış ve şu anda bir fikir ayrılığından dolayı tartışmalar, gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir kart daha çekelim. Evet. Hakkınız olanı alacaksınız. Hatta belki de bu süreci bir mahkemelik sürece dair taşıyabilirsiniz. Ama bu konuyla ilgili kafanız karışık. Akışa göre karar vereceksiniz. Yani durumların akışına göre karar vereceksiniz. Bakın oldukça kaygılısınız, endişelisiniz. Hatta uykularınız dahi kaçıyor olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili ikizler için.
Evet, kartlar bugün kendini atıyor. Tılsım Kralı, Değnek Dokuzlusu, Değnek Prensi ve Dünya Kartı. Şimdi sevgili ikizler, sizin çok istediğiniz bir hedefiniz, bir niyetiniz, bir isteğiniz var ama biraz korkularınız, ön yargılarınız olabilir. Olacak mı, olmayacak mı, başarabilecek miyim, başaramayacak mıyım gibi. Şimdi tam adım atacaksınız. Yani başlamak için tek bir adımınız kalmış ama korkularınız, ön yargılarınız sizi durduruyor olabilir. Özellikle de Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak, toprak etkili bir kişiden, güçlü birinden alacağınız bir destek. Bu maddi bir destek de olabilir, manevi bir destek de olabilir. Siz uzun zamandır niyet ettiğiniz bir isteğinizle ilgili harekete geçeceksiniz ve bu daha çok yurt dışı bağlantılı bir durum olabilir. Orada yaşamak, eğitim almak, çalışmak gibi. Yani burada deniz aşırı bir enerji var sevgili ikizler. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa beşlisi ve siz buna dair geçmişte de bir böyle hani girişimde bulunmuş olabilirsiniz. İstediğiniz sonucu almamış olabilirsiniz. Hevesiniz kırılmış olabilir. Duygusal anlamda bir çöküş dahi yaşamış olabilirsiniz. Çünkü bu büyük bir nimet arkadaşlar. Yani öyle küçük bir isteğim var, harekete geçeyim, olmadı bir şey olmaz gibi bir şey değil. Bir yaşadığınız hayal kırıklığı da var. Bu yüzden de ön yargılarınız, korkularınız var. Yine aynı şey yaşar mıyım gibi. Ama burada çok güzel bir başarı enerjisi var. Evet, bugün kartlarımız hep atıyor. Değnek Kralı, Ermiş kartı ve Kılıçası Aslan Adam kartı. Başak Burcu etkili veya Aslan Burcu etkili bir kişi var. Sizi düşünen, size adım atmak isteyen, sizinle iletişim kurmak isteyen ama bu kişi biraz sanki niyetini uzun zamandır askıya almış. Bu dönemde de sizinle iletişim kurmak için harekete geçebilir. Geçmişten de bir kişi olabilir. Yani biten bir ilişki, bitmek üzere olan bir ilişki de olabilir. Çünkü sizi düşünen enerjilerde. Yani bir geçmiş bağı var burada. Şu anda kafası karışık ama adım atacak. Sizi özleyen enerjilerde. Yani ben değiştim diyor burada. Kişi biraz değişme enerjisine de uğramış. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.